Merhaba küçük arkadaşlarım veya anneler.
Merhaba küçük arkadaşlarım ve canım anneler. Hikaye vakti için hazır mıyız?
Ben hazırım anneciğim.
Evet, hepinizin sağlıklı, mutlu ve keyifli olduğunu umut ederek bugünkü hikayemize başlıyorum. Hikayemizin adı Sabah Gezintisi. Annelerim çaylarını, kahvelerini alsınlar. Küçük arkadaşlarım yataklarına uzanıp sessiz moda geçsinler. Hep birlikte hikayemize başlayalım. Sabah gezintisi. Renk renk çiçekler kaplamıştı çimlerin üzerini. Rüzgar estikçe taze çiçeklerin kokusunu getiriyor. Piko da bu mis gibi kokuyu içine çekiyordu. Sabah yürüyüşüne çıktığında köpekçik mutlaka küçük ördeğin yanına uğrar, biraz muhabbet ederlerdi. Minik Uğur böceği, "Bahar ne güzel, yaşamak ne güzel" şarkısını söylüyordu. Ördek sabah banyosunu yeni yapmış, Uğur böceğinin şarkısını mırıldanıyordu. O sırada yanlarına gelen küçük köpek, "Günaydın" dedi. Ördek, "Günaydın, kırmızı kurdele sana yakışmış, bugün çok şıksın" deyince Piko bu iltifata sevindi. Gülümseyerek arkadaşına şöyle dedi. "Teşekkür ederim dostum. İstersen sen de benimle yürüyebilirsin." Küçük ördek arkadaşının teklifini memnuniyetle kabul etti. Minik Uğur böceği de aralarına katılınca eğlenceli bir gezinti başladı. Birlikte yeni birçok yer keşfedip bir sürü arkadaş edindiler. Evet, hikayeyi beğendiniz mi?
Ben beğendim.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Şimdi malum yine evlerdeyiz ve dışarıya çıkamıyoruz ama bir sabah gezintisi bence yapabiliriz. Nasıl mı? Mutfağınızı, kendi odanızı, salonu, varsa balkonunuzu ya da banyonuzu farklı yerler olduğunu hayal ederek mış gibi yaparak bir gezintiye çıkabilirsiniz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Garip ama gerçek bilgilerin bir yenisini paylaşıyorum. Bazı kertenkeleler suyun üzerinde yürüyebiliyorlarmış.
Wow.
Wow, bence de. Hem de hiç batmadan suyun üzerinde yürüyebiliyorlarmış.
Hı hı.
Bugünlük de bu kadar. Yarın yine aynı saatte ben sizler için yeni bir hikaye okumuş olacağım. Hoşça kalın. İyi geceler.
Görüşürüz.